Abicim öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Gece saat neredeyse 2:30 oldu. Sizi burada tutan şey nedir acaba?
Bizi burada tutan şey, ben Diyarbakırlıyım, Kürdüm, Kürt oğlu Kürdüm. Türk bayrağının altında yaşıyorum. Bu bayrak başımın tacıdır, başımın üstünde gezdiriyorum. Biz Türk olarak, Kürt olarak hepimiz kardeşiz. Halkımız birdir. Bu millet için yaşıyoruz, bu vatan için yaşıyoruz. Tek devlet, tek millet, tek yürek, tek yer. Gecenin ikisidir buradayım. Çocuklarım burada değil, ben buradayım. Vatanım için buraya geldim. Dikkat edin, burada askeriye yok. Askeriye darbe yapılmış. Türk polisi var burada. Türk polisleri var burada. Darbenin üstüne darbe yapıldı. Bu millet olarak halkımız bunu kabullenmedi. Kabul etmeyeceğiz. Hiçbir zaman da kabullenmeyeceğiz.
Peki abicim, daha ne kadar süre burada durmayı düşünüyorsun?
Vallahi elimde geldiği kadar bir ay, 2 ay, bir sene Tayyip Baba, baba, başkomutan ne derse onun gibidir. Ben onun yolundayım. Yarın çocuk, dün akşam çocuklarımla birlikte buradaydım. Çocuklarım şu an evde yatıyor. Sabahleyin tekrar geleceğiz. Tek vatan, tek millet, tek bayrak. Kürt, Türk fark etmez. Hepimiz bir halkız, bir milletiz, bir vatan içiniz. Dış güçlerin kaprislerine, kötülüklerine kapılmayın. Uyan, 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 uyan Türk halkı. Allah'ın izniyle uyanın. Allah'ın izniyle. Başkomutan ne derse onun yolundayız.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık abim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun bu saatte, gecenin bu saatlerde buraya kadar geliyorsunuz. Allah sizden de razı olsun.
Sizlerden de sağ olun.
Yalnız kameraları buraya çevirin. Şu karşıya. Türk devleti, Türk polisi şu anda buradadır. Türkiye Cumhuriyeti buradadır. Biz de buradayız. Biz halkız. Bu vatanı kimse bölemez. Bölmeye de kimsenin gücü yetmez.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Sağ olun abicim. Hayırlı akşamlar.